Merhaba dostlar. Bugün sizinle bir vida tasarımı yapacağız. Vida tasarımında böyle bir vidamız var. Şöyle baktığımız zaman burada anahtar ağzımız, yıldız ucumuz ve daha sonra vida parametresini şurada helis şekilde nasıl devam ediyor ona da göz ardı ederek bakacağız. Şimdi burada önemli olan durum helis ya da spiral arkadaşlar. Helis ya da spiralde buradaki adımlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela P bir birinci adımda hepsinde çap üç milimetre mesela. P, hat V daha doğrusu üç milimetre. Ama kaç adım atacağı beş buçuk, altıncıda, yedide. Burada toplamda şöyle baktığımız zaman on nokta beş adım atacağız. Ve bunların hepsinin H değerleri otomatik çıkıyor zaten. Lakin şuradaki çap değerlerimizde şöyle biraz kaydıralım. Çap değerlerimizde şuraya dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bunun için öncelikle döndürme işlemimizi yapalım. Yeni bir parça sayfası açıyorum ve sağ düzleme bir çizim açıyorum. Görüntü itibariyle sağ düzleme açmak istedim. Orijinden şu şekilde bir tane geometri oluşturuyorum. Ve baş kısmını oluşturmak için bir tane dairesel çizim yapıyorum. Ve burada dairesel çizimi yaptıktan sonra şuradan tutup şöyle ileriye doğru yapıyorum. Şuradaki fazlalıkları, objeleri bu da vasıtasıyla buduyoruz. Şuraları evet gayet güzel. Bir sonraki aşamada buraya kadar gelmişken ölçümlendirme işlemini yapalım. Şuradaki daireyi arkadaşlar şu çizgi üzerinde merkeze çakışık olduğuna dikkat edin. Akıllı ölçülendirme ile bu dairenin radyus değeri on milimetre yapıyoruz. Şuradaki yarıçap değerim beş milimetre arkadaşlar. Şu genişlik kısmı üç milimetre ve daha sonra vidanın göbek çapı dört milimetre ama yarıçap değerini girdiğimiz için iki milimetre olarak yapıyoruz. Şimdi şurayı da şöyle biraz geri çekelim. Burada ise bir tane radyusumuz var arkadaşlar. Radyus değeri ise şöyle bir rastgele yapalım. Bu kısmı burayla teğet yapıyorum. Aynı zamanda şu uç noktasıyla daire çakışık olsun istiyorum. Gayet güzel. Bu çakışıklığı şu uç noktayla da yapıyorum. Burayla da yapıyorum. Ve fazlalıkları objeleri bu da vasıtasıyla şöyle şurayı da buduyoruz. Buradaki radyus değerimiz akıllı ölçülendirmeyle yaptığımızda seksen milimetre yapmamız gerekiyor. seksen yaptığımızda gördüğünüz gibi şu uç kısmı nerede bitecek bilmiyoruz. O yüzden toplam uzunluğumuz kırk milimetreymiş. Onu da şöyle kırk milimetre olarak yapıyorum. Tam tanımlı bir çizimim oldu. Lakin şurada yine bir pah işlemim var. sıfır nokta beş çarpı kırk beş derece bir pah işlemi uyguluyorum. Zaten bir öncekinde kaldığı gibi şöyle sıfır nokta beş bir pah işlemi uyguladım. Bunu artık unsurlardan döndürerek kat oluştur diyorum ve şuraya şöyle döndürme işlemini kat oluşturuyorum. Sanki bir mermi ucuymuş gibi oldu arkadaşlar. Önemli değil. Oradaki vidanın zaten orijinal vidalarda hemen hemen bu şekilde.
Şimdi ön düzleme çizim açıyoruz. Şuradaki yıldız uç kısmını açacağız arkadaşlar. Yıldız uçu açıyoruz şöyle. Buraya bir çizim açıyoruz. Ve tam merkezde bir tane dikey dikdörtgen, bir tane de yatay dikdörtgen oluşturuyoruz. Akıllı ölçülendirme vasıtasıyla bunları ölçümlendirebiliriz. Lakin şu ortadaki budama işlemlerinden sonra bunu yapmak istiyorum ben. Şuradaki fazlalıkları buduyoruz. Şöyle hepsini tek tek buduyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Budamayı yaptıktan sonra akıllı ölçülendirme ile şuraya bir milimetre, yıldızımızın genişlikleri bir milimetre, burası bir milimetre. Şurası da zaten otomatik bir oldu. Toplam genişliğimiz ise teknik resme baktığımız zaman altı milimetre olarak görüyoruz. Diğer tarafı da altı milimetre olarak yapıyoruz. Lakin şuralarda yıldız uç için bir tane radyus değerimizin olması lazım. Bu radyus değeri de bir milimetre arkadaşlar. Şu köşeye, şu köşeye, bütün iç köşelere radyus değerlerini oluşturuyoruz. Gayet güzel. Derinliğimize baktığımız zaman bunu ne kadar kesmemiz gerekiyor? üç milimetre bir derinlik vermemiz gerekiyor. Ve bundan sonra da üç milimetre derinlik verdikten sonra da draft işlemini uygulamamız gerekiyor. Yani ekstrüzyonla kes diyoruz. Buradaki derinliğimiz üç milimetre oluyor. Tabii ki burada şöyle bakabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç milimetre bir derinlik yaptık. Ve draft olarak da beş derece draft işlemini uyguluyoruz. Yaptığımız zaman arkadaşlar draft gördüğünüz gibi açılı bir kesme, açılı bir yüzey oluşturur. Yani şu yüzeyle şu yüzeye baktığımız zaman doksan beş derece, yani üç derece, beş derece bir draft vermiş oluyoruz. Burada asıl noktamız helis ya da spiral oluşturmakta. Teknik resme baktığımızda helis ya da spiral iki milimetre, yani şu gövdenin şuradan iki milimetre sonra başlıyor. O yüzden yeni bir düzlem oluşturuyorum. iki milimetre olarak yeni bir düzlem mesafesi veriyorum arkadaşlar. Buraya bir çizim açıyoruz. Şu çap değerimiz neydi? Burada görüyoruz dört milimetre. O zaman oraya dört milimetrelik bir tane daire yapıyoruz. Akıllı ölçülendirmeyle bunu da ölçülendirelim çap dört milimetre olduğunu ve bunu daha sonra onaylıyoruz. Şöyle izometrik baktık. Şu düzlemi artık gizleyebiliriz. İzometrik bakıp işlemimize başlayalım. Helis ya da spirali nereden oluşturuyorduk biz? Buradan eğriler kısmının altından helis ya da spirali seçtikten sonra buradaki dairemi seçiyorum. Dairemde helis parametreleri arkadaşlar teknik resmin alt kısmından bakacak olursak ilk başta bu şekilde başlıyor zaten. üç, sıfır, sıfır, dört olarak başlıyor. Biz burada şuradaki üç değeri ilk başta beş nokta beş olacak arkadaşlar. Şurayı beş nokta beş yapıyoruz. Gayet güzel. Şuradaki değerler zaten olduğu gibi. Üçüncü sırada ise hemen şöyle bakalım. Üçüncü sırada ise yine üç milimetrelik bir hat ve buradaki rev değerimiz altı olması gerekiyor.
Zaten üçüncü hatvede de yine dört milimetre teknik resimden bakın arkadaşlar. Dördüncü durumda şurası üç, şu kısım yedi. Şu kısımda ise çap değerinde ise yavaş yavaş değişikliğe gitmeye başlıyoruz arkadaşlar. üç nokta sekiz yapıyoruz burayı. Yapamadım, yanlış yaptık. Helis ya da spiral diyoruz tekrar. Şöyle şurayı seçiyoruz. Şimdi tekrar baştan başlıyoruz. Birincisi üç, sıfır, dört. üç, altı, dört arkadaşlar. Üçüncüsüne ama ikincisinde düzenleme yapmamız gerekiyor. beş nokta beş yapıyoruz. Üçüncüsünde üç, altı ve şu son kısım yine dört. Şurası zaten otomatik geliyor. Şurası yine üç değerimiz. Yani bunların hepsi üç değeri zaten. Rev değerinde burası dördüncüde yedi ve çap değeri arkadaşlar, buna dikkat edelim şöyle. Şurası üç nokta sekiz olması lazım. Gayet güzel. Bunu da yaptık. Beşinci adımda burası üç. Burası sekiz. H değeri otomatik çıkıyor zaten. Çap değerine şöyle çift tıklıyorum. Çap değeri dört değil de üç nokta üç olması lazım. Burada da gayet güzel. Şöyle tekrar başa bakıyorum. Altıncı adımda üç yapıyorum. Rev değerimi dokuz yapıyorum. Otomatik burası çıkıyor zaten. Şuradaki çap değerini ise ne yapmamız gerekiyor burada? Teknik resimden baktığımız zaman altıncıda iki nokta altı arkadaşlar. Gayet güzel. Yedinci değerimizde yine üç. Rev değerimiz on. Yani rev değerimiz burada hatve olarak hatvenin sayısı anlamında oluşuyor. Buradaki çap değeri ise arkadaşlar yedide bir nokta üç. Gayet güzel. Zaten şekil zaten itibariyle oluşmaya başladı. Sekizinci değerim yine üç yapıyorum. Buradaki rev değerim on nokta beş olacak arkadaşlar. Dikkat edin. Hani birer birer artırıyorduk normalde. Burada on nokta beş yapıyoruz. En sonda ise yani şu uç noktası bu kadar açık olmasın diye yine ne yapıyoruz? Tabii ki sekizinci değerimizin şu değerini teknik resimden baktığımızda sıfır nokta altı değerine ulaşabiliriz. Gayet güzel. Dokuzuncu değerde herhangi bir şey yok. Burayı delete ile silebiliriz arkadaşlar. Ve onaylıyoruz. Onayladıktan sonra burada benim hatvenin nerede geldiği görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ve bundan sonra yapmamız gereken işlem. Teknik resimde şurada bir detay ağımız var. Detay ağı için üst düzleme bir çizim açıyorum. Açtığım bu çizimde bir tane üçgen yapıyorum arkadaşlar. Burada rastgele.
Rastgele derken şunun şöyle baktığımızda dikey ölçülü olmasına dikkat edelim. Yükseklik değerimiz şöyle baktığımızda bir nokta beş milimetre. Genişliğimiz şöyle baktığımız zaman bir milimetre. Lakin bu iki açı birbiriyle eşit olmadı. Şununla şunu çizgileri seçip birbirine eşit yapıyoruz. Bir sonraki aşamada bu çizginin orta ekseni şuraya, hani düzlemi iki milimetre atadığımız için burayı da iki milimetre yapıyoruz. Tam ortası ortada olsun diye. Bir sonraki aşamada ise bu kenarın orijine olan mesafesi, yani biz zaten şöyle orijinde çizmiştik. Buraya olan mesafesi ise iki milimetre, yani bir doksan, bir nokta doksan olarak da düşünebiliriz. Bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Bunu da onaylıyorum. Onayladıktan sonra parçayı izometrik bakıyorum. İzometrik baktıktan sonra süpürerek kat oluşturma diyorum. Çizim profilime ben şu çizdiğim üçgeni seçiyorum. Daha sonra yol kısmına da helis ya da spirali seçiyorum. Şu şekilde geometrimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra burada dikkat etmemiz gereken ufak bir nokta daha var. Şu kesişim yerlerine radyus atamamız gerekiyor. Radyus seçiyorum. Radyus değeri bir olsun burada mesela. Deneyerek gidelim bir bakalım. Bir de gayet güzel oldu. Şu kısmı da bir yapıyorum. Gayet güzel. Bu şekilde artık malzememizi oluşturduk. Şuradaki helis ya da spirali artık gizleyebilirim. Bu arada helis ya da spirale tıkladığımda üstündeki adımlar ve hatveler yazıyor arkadaşlar. Çap değerleri falan hepsi yazıyor. Oradan da düzenleme yapabilirsiniz bu arada. Hangi SolidWorks'un hangi sürümü olursa olsun. Şimdi artık burada malzeme atamamız gerekiyor. Malzemeyi düzenle diyoruz. S iki yüz otuz beş C R bir malzememiz var. Bu D I N yapı çeliğidir. S iki yüz otuz beş C R uygula diyorum. Kapat. Malzememin rengi zaten değişti. Buradan hesapla deyip kütle özelliklerine baktığımız zaman beş nokta kırk yedi gram yaklaşık ve bu da e, teknik resimde de beş nokta kırk yedi gram olarak gözüküyor zaten. Arkadaşlar bu örneğimiz bu şekildeydi. Bir sonraki örneklerde görüşmek üzere.